2002 yılında havuzun inşaatına başlarken bu havuzun aslında bölgenin en önemli simgesel noktalarından birisi olacağını tahmin ediyordum. Havuzun ana tasarımı ve kullanacağım malzemelerin konusunda herhangi bir şüphem de yoktu aslına bakarsanız. Ancak bir şey vardı, bir şeyin eksikliğini hissediyordum. Aynı günlerde Şahin Efendi köyünde bir Roma antik kentinin bulunduğunu duydum ve hemen atlayıp gittim. Gezerken çok güzel bir mozaik gördüm köşede ve bu Kapadokya bölgesi için çok önemliydi. Çünkü Roma ile buranın bağlantısını sağlayan çok nadir antik kentlerden birisi bulunmuştu ve bu mozaik çok önemliydi. Onu getirdim ve replikasını havuzun içine koydum. O muhteşem mozaiği yapan usta acaba bilebilir miydi ki bir gün replikasının Kapadokya'nın en güzel noktasında ve çok meşhur olacağını?